Merhaba arkadaşlar, Matematik Vlog serimizde gün elli ikiye geldik. Bugün gün içerisinde çözdüğüm sorularda beğendiğim soru ekranda. Durdurup çözmeyi deneyebilirsiniz. Çözerseniz beğenin, destek olursunuz. Çözemezseniz gelin soruyu size şöyle güzelce anlatmaya başlayayım. Bir fx fonksiyonu tanımlamış. Bu da h içinde kök x artı fx eşitmiş. f biri bize üç vermiş. H türev dördü iki vermiş arkadaşlar. Buna göre diyor limit x bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şu ifadeyi şöyle köşeye bir yazalım arkadaşım. Limit x bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir diyor. Arkadaşlar bu f türev bir demektir. F türev biri bulabilmek için önce f türev x yapacağız. Bu neye eşit arkadaşlar? H içinde kök x artı fx'in de neyini almam gerekir? Türevini almam gerekir. Bunun için önce içinin türevini almalıyım. bir bölü iki kök x artı e, fx'in türevi de f türev x'tir. Bunu köşeli parantez şeklinde yazayım. Çarpı dedim. H türev kök x artı fx şeklinde devam edeceğiz. Şimdi soru bize neyi soruyordu? Bu arada bu da f türev x eşit. Soru bize f türev biri soruyordu. Yani x yerine gel burada bir yaz diyor. Hemen yazalım. F türev bir eşittir arkadaşlar. Köşeli parantez içinde bir bölü iki artı f türev bir çarpı h türev. Arkadaşlar buraya bir yazdım. Buraya da bir yazdım. f biri soru bize üç vermişti. Kök x yerine de bir yazdığımda kök bir de bir geliyor. Burası arkadaşlar h türev dört geldi. Bu da bizim için soruda iki verilmiş. Şimdi bunu bir eşitleyelim. F türev bir. E, burada ikiyi dağıtıyorum arkadaşlar içeriye. bir artı iki tane f türev bir demektir. Burada arkadaşlar isterseniz bunu buraya bir de karşıya atalım. Eksi bir buradan f türev bir değerine eşit oluyor. Soru zaten bize f türev biri sormuştu. Cevabımız eksi bir arkadaşlar. Güzel tatlı bir çözüm. Bu çözümün ikinci çözümünü isterseniz yorumlarda bahsedin. İkinci çözümünü de biliyoruz. Farklı daha da detaylı anlatmamı isterseniz ondan da yorumlarda bahsederseniz arkadaşlar bu sorunun da ikinci videosunu çekebiliriz. Video uzun olmasın diye bu kadarlık bugünlük bizim için yeterli. İyi çalışmalar diliyoruz. Başarılar.